KÜSGET Sanayi Sitemiz biliyorsunuz ki bu kalabalık sirkülasyon dolayı devamlı yollarımız bozulmakta. Hem Büyükşehir hem Şehitkamil Belediyesi de sağ olsunlar her yıl bu asfaltlama çalışmalarını yapıyorlar. Tabii Şehitkamil Belediyesi'nin benim yanımda yeri ayrı. Sağ olsun Belediye Başkanımız Rıdvan Bey bu sanayi sitemizi bütün hizmetlerini, asfaltını, temizliğini kendisi yaptı bize. Bu yönünden ona teşekkürlerimizi sunuyoruz devamlı. Yine bu yılda bu yoğun çalışma şeylerine göre yoğun çalışma temposunun içerisinde yine bize zaman ayırarak KÜSGET Sanayi sitemize 2 haftadan beri iş yerlerindeki esnafımızın da işlerini aksatmadan cumartesi ve pazar günleri asfalt çalışmaları devam ediyor. Bu konuda esnafımızın memnuniyeti bizlere ulaştı. Ben sizlerin vasıtasıyla Sayın Belediye Başkanıma, çalışanlarına, fen müdürlerine, temizlik müdürlerine, hepsine ve tüm ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Biz Şehitkamil Belediyesi ile çok geçmiş günlerden de en kötü zamanımızda hep yanımızda oldu. Rıdvan Bey'in yeri ayrıdır bugün de. Şehitkamil Belediyesi yine bu hizmetlerine devam ediyor. İnşallah artarak da devam edeceğini umuyorum ve tekrar teşekkür ediyorum.